Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Ülkemizde yaşanan elim deprem felaketi sonrası T F F'nin ara transfer döneminin uzatılmasına ilişkin talebine FIFA'dan resmi onay geldi ve ara transfer dönemi Türk kulüpleri için beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldı. FIFA'dan gelen süre arttırımı sonrasında Fenerbahçe'nin ismi de Avrupa'daki birçok önemli oyuncuyla anılmaya başlandı. Son hafta içerisinde gündeme gelen Aubameyang ve Renato Sanches isimleri dışında belki de en ciddi isim Tottenham'ın Brezilyalı ofansif kanat oyuncusu Lucas Moura oldu. Özellikle yurt dışından gelen haberler Fenerbahçe'nin bu transferde hayli ciddi olduğu yönünde. Biz de bugünkü içeriğimizde adı Fenerbahçe ile anılan Lucas Moura'ya daha yakından bakıp bu transferin Fenerbahçe'nin futboluna olası katkılarını birlikte değerlendireceğiz. İçeriğimize başlamadan önce yine her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bizleri Twitter üzerinden et Fener Souza, Instagram üzerinden et Fenerbahçe alt Bukowski hesaplarından takibi almayı unutmayın. Herkes hazırsa Lucas Moura dosyamızın sayfalarını çevirmeye başlıyoruz. Evet, şu anda Premier Lig'de Tottenham Hotspur forması giyen Lucas Moura on üç Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında Brezilya'da dünyaya geldi. Çocukluğu uyuşturucu ve suç çetelerin çok fazla olduğu São Paulo'nun arka mahallelerinde geçti. Profesyonel kariyerinde en büyük kırılmayı iki bin on yılında Siyah Juventus altyapısından São Paulo'ya transfer olarak yaşadı. O sezon São Paulo'nun şampiyonluğunda büyük katkı sağlayan Lucas Moura ilk sezonunda dört gol ve dört asist kaydetti. İkinci yılında ise altmış maça çıktı ve on beş gol attı. bir Ocak iki bin on üç tarihinde ise kırk milyon euro karşılığında Paris Saint-Germain takımına transfer olan oyuncu, Katar sermayesinin büyük yatırım yaptığı Yıldızlar Topluluğu P S G takımında rol oyuncusundan öteye gidemedi.
Evet, Paris Saint-Germain formasıyla geçirdiği beş sezonda zaman zaman iyi performanslar gösterse de Yıldızlar Topluluğu Paris Saint-Germain kadrosunda yeterince parlayamadı. Bunun kendisi için bir fırsat olacağını iki bin on dokuz Mayıs ayında fark edecekti. Paris Saint-Germain'le geçirdiği beş yılın ardından yirmi sekiz nokta dört milyon euroya iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda İngiltere'nin Tottenham takımına transfer oldu. Tottenham formasıyla iki yüz on üç karşılaşmada otuz sekiz gol, yirmi yedi asist üreten Brezilyalı oyuncu şu anda İngiltere'den ayrılmanın eşiğine gelmiş durumda. Ayrıca otuz beş kez Brezilya milli takımında forma giyen oyuncu Brezilya milli takımında dört gol kaydetti. Lucas'ın milli takımıyla iki bin on bir Copa America ve iki bin on iki yaz olimpiyatlarında mücadele ettiğinde bir dipnot olarak ekleyelim. Peki Lucas Moura nasıl bir oyuncu? Hem açık alanda hem de dar alanda etkinliği olan önemli bir sprinter. Birebir etkinliği çok yüksek olmasının dışında oyun içinde doğru kararlar verebilen bir hücumcu. Hem toplu hem de topsuz destek koşuları rakip savunmayı delebilme özelliklerine sahip. Hücum hattında merkez forvet pozisyonu dışında öncelikle sağ önde, sol önde ve tamamlayıcı forvet pozisyonlarında oynayabiliyor. Lucas Moura'yı Avrupa futbolunun zirvesine taşıyan performansı iki bin on dokuz yılındaki UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final maçında Ajax'a karşı göstermiş olduğu performans oldu. O karşılaşmada Tottenham adına hat-trick yaparak ikonik bir performans imza atan Brezilyalı Yıldız, Ajax maçından sonra sosyal medya hesabından İncil'den bir alıntı yaparak şöyle bir paylaşım yaptı. Tanrı yanınızdaysa hiçbir şey imkansız değildir. Hatta o dönem Moura'nın takım arkadaşı olan Christian Eriksen maç sonunda verdiği röportajda takım arkadaşını yere göğe sığdıramayarak Moura'nın İngiltere'de herhangi bir yere heykelinin dikilmesi gerektiğini söyledi. Evet arkadaşlar, Lucas Moura'yı benzer profilli oyunculardan ayıran en önemli özelliği kesinlikle yüksek oyun zekası. Evet, onun gibi yetenekli, yaratıcı, şutör oyuncular olsa da oyun zekası konusunda birçok benzer profilli oyuncudan üstünde bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Ben oyuncunun genelde kariyerinde doğru takımları tercih etmediğine inanıyorum. São Paulo'daki müthiş çıkışı sonrasında herkes onun çok büyük bir yıldız olacağını düşünüyordu. Paris Saint-Germain'de yıldızlar topluluğu oyuncuların arasında görece hak ettiği değeri göremedi.
Tottenham'da ise önemli maçlarda önemli performanslar gösterse de Tottenham'ın sürekli oyuncu ve hoca istikrarına sahip olmayan bir takım olması ve şampiyonluğa uzak performans göstermesi oyuncunun Premier Lig'deki etkinliğini düşürdü. Daha doğru takımda ona doğru rolü verebilecek bir futbol organizasyonunda çok büyük fark yaratacak bir futbolcu olabilir. Üstelik henüz sadece otuz yaşında. Tüm bu resme bakıldığında Fenerbahçe eğer gerçekten bir Lucas Moura transferi yaparsa sadece hücumda merkez forvetlerinden aldığı skor katkısını Moura üzerinden de alabilir. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'sinde skor yükü sadece merkez forvetlere kalmış gözüküyor. Fenerbahçe hem merkez orta saha oyuncularından hem de kanat forvetlerinden istenen skor katkısını bir türlü alamıyor. Kanatlarda oynayan Rossi, İrfan, Emre Mor gibi isimler Lucas Moura kadar skora direkt etki edebilecek isimler değil. Bu yüzden Moura katkısı alacak bir Fenerbahçe'nin hücumda kanatlardan aldığı skor katkısının direkt olarak artacağını varsayabiliriz. Ayrıca camianın da psikolojik olarak Lucas Moura gibi bir yıldız isme ihtiyacı olduğunun da altını çizelim. Ama Fenerbahçe için sadece Lucas Moura transferi yetmez. Fenerbahçe'nin merkezde ikinci ve üçüncü bölgeyi bağlayacak, box to box oyunu çok iyi oynayacak, çift yönlü ve skorer bir merkez orta saha oyuncusuna, daha doğrusu bir sekiz numara ihtiyacı var. Buraya bir takviye gelir mi? Onu da hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar, adı Fenerbahçe ile alınan Tottenham'ın Brezilyalı hücum kanat oyuncusu Lucas Moura'yı konuştuğumuz içeriğimizin sonuna geldik. Fenerbahçe bu transfer döneminde gerçekten bir Moura hamlesi yaparsa ben kendi adıma bu transferin takıma pozitif katkı vereceğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe bu transferde istekli mi? Yoksa Fenerbahçe için hakikaten Lucas Moura ismi sosyal medyada oluşturulan bir gündem mi? Bunları da zaman içerisinde göreceğiz. Evet, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.